Enflasyon. Keko Kamil bir sabah uyandı, dedi ki: "Ulan dün on liraya aldım simit, bugün on beş lira olmuş. Ne ara oldu lan bu?" Kamil şaşkın. Simitçi Şenol ise full sakin. "Kamil kardeşim, fiyatlar arttı biliyorsun, un pahalandı, kira yükseldi. Ben ne yapayım, benim suçum bu." Kamil düşünmeye başladı. Demek benim on liram dün simit alıyordu, bugün almıyor. Yani para aynı ama gücü azalmış. Muhtar Hulusi araya girdi. "He Kamil'im he. Buna enflasyon diyorlar. Fiyatlar yükseldikçe paranın değeri düşer Kamil'im. Sen hala aynı parayla dolaşırsın ama aldığın şey azalır. Emek Kamil'im." Kamil kafayı yedi. Ulan benim param zayıflamış ben anlamadan. Simitçi Şenol'sa he kardeşim para diyette ama yanlış diyet. Eridikçe eriyor. Ve hikayenin sonu. Kamil cüzdanına baktı. Cüzdan aynı. Alabildiği şey yarısı. İşte ekonomi böyle çalışıyor. Kamil'in canı simit çekince anlıyor.